Daha önceki derslerimizde vida açma işlemi için makro programlar yazmıştık. Şimdi G otuz iki kodunu kullanarak yazmış olduğumuz makro programı Whitworth diş açma işlemi için revize edeceğiz. Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Kanada gibi ülkelerde kullanılan ölçü sistemidir. Ülkemizde de kullanılmaktadır ama metrik ölçü sistemine göre daha az uygulama alanları bulunan bir ölçü sistemidir. Bu ölçü sisteminde özellikle sızdırmazlık istenen uygulamalarda yararlanılır arkadaşlar. Yani sızdırmazlık istenilen uygulamalarda inç ölçü sistemine göre Whitworth diş açma işlemleri gerçekleştirilir. Tabii küçük eşitlik şartının tam olarak gerçekleşmesi gerekiyor. İki tane farklı değer kullandığınızda arkadaşlar arada sadece binde birlik bir fark olsa bile bu yapmış olduğunuz işlemi bir karşılaştırma işlemi olduğu için evet bakın yirmi bir nokta altı yüz on değerine kadar bu sefer işledi. İşlem bu şekilde bitiyor.